Geciktim.
Olsun. Geç olsun da güç olmasın.
Seni dinliyorum. Seyit! Söyle. Söyle kim?
Aç kapıyı lan, aç aç aç. Bas gaza, bas bas.
Dur lan şerefsiz katil! Gel lan. Kıpırdama. Geberteceğim lan seni. Elimde kalacaksın bu sefer. Nereye lan? Nereye lan? Kaçacağını mı sandın? Kıpırdama sıkarım. Anladın mı? Sıkarım.
Sen mi? Yapamazsın asla.
Zorlama beni. Yemin ederim yaparım. Şimdi adam gibi cevap ver. Seni buraya kim gönderdi? Sarı'yı niye öldürdün?
Keyfine.
Adam gibi cevap ver. Keyfimi dağıtmayayım suratına. Söyle!
Gıcığım vardı. Eskiye dayalı. Tamam mı? Burada böyle yalnız yakalayınca da indirdim.
Bana martaval okuma lan! Sarı bana ne söyleyecekse onu engellemek için öldürdün. Seni birisi görevlendirdi, buraya gönderdi. Kimin itisin onu söyle! Söyle!
Mahir, Mahir hadi bırak. Silah sesleri duymuştur. Polis gelir şimdi. Bırak Mahir hadi.
Gel bakalım Seyit Efendi. Sohbeti tenha bir yerde devam edelim.
Hadi Mahir. Çabuk polisler gelmedi. Ne yapıyorsun ayol?
Kimin iti bu Seyit?
Kim bu mu?
Evet, bu şerefsiz kimin adamı?
Nereden bileyim? Nüfus memuru muyum ben? Hayatımda görmedim ben bu adamı. Yeminle bilmiyorum Mahir. Tanımıyorum. Görmedim daha önce. İnan bana.
Sarı'nın burada olacağını, bana bilgi vereceğini kim biliyordu?
Kimse tabii ki. Delirdin mi sen? Bunu birine söylemem ölüm fermanımı imzalamam demek. Sana yardım ettiğimi kimse bilmiyor. Bilmemeli de.
Nereden öğrendiler o zaman? Burada olacağımızı nasıl bildiler?
Ay ne bileyim ben? Cemal ötmüştür birine. Ya da bizimkiler öğrenmiştir, yeni adam takmıştır peşine.
Katilin kim olduğunu söyleyecekti Cemal bana. Bunu anlayıp susturdular onu. Yani bombayı kim koyduysa Cemal'i de o vurdu.
Bence de.
Bu Seyit'i konuşturursam bombayı kim koymuş onu da öğreneceğim.
Öyle görünüyor. Sen nereden tanıyorsun bu herifi? Adını bildiğine göre var bir maziniz.
Daha önce de birini öldürdü bu. Benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Hem de pisi pisine.
Neden peki?
O vakitler Turgut'un adamıydı bu it. Damarıma basmak için üstüme saldılar. Bu da kalktı, gencecik günahsız bir arkadaşımı öldürdü. Ama Turgut öldü. Turgut öldü ama bunun arkası hala sağlam ki katil olmasına rağmen bir yolunu bulup af af çıkmış dışarı. Şimdi de sizin ekipten birine köpeklik yapıyor belli. Bunun sahibi kimse öğreneceğim ben. Sen gelmiyorsun.
<laughs> Saçmalama.
Bak başının çaresine.
Delirdin mi Mahir? Sirenleri duymadın herhalde. Polis geliyor.
Ne o, korktun mu? Vehbi Bey seni içeride tutmaz, üzülme.
Niye yapıyorsun bunu ya?
He? Bu mu sana yardımlarımın karşılığı? Mahir! Mahir nereye gidiyorsun? Mahir! Mahir! Mahir!
Sen burada kal Osman. Gelen giden olmasın, gözünü dört aç. Yürü.
Gel bir aşağı inelim. Baş başa kalınca da böyle sırıtabilecek misin bakalım şerefsiz. Nasıl yaşıyorsun ha? Ellerinde bunca kanla, bunca insanın ahıyla. Aldığın nefes boğmuyor mu seni?
Sen hiçbir hayata son verdin mi Mahir? Bir karıncadan, bir balıktan söz etmiyorum ama. Bir insan canından söz ediyorum. Hiç ölürken yalvarırcasına sana bakan bir çift göz gördün mü? Ne kadar acizdir.
Sen nasıl adamsın ha? Nasıl insansın?
Katil. Ben bir katilim. Yani sen beni anlayamazsın. Bir hayata son vermenin ne muazzam bir duygu olduğunu bilemezsin.
Sen var ya, taşlanarak öldürülsen hakkındır.
Yap. Sık yap.
Seni öldürmek kurtarmak olur. Sürünmekten kurtarmak. Sarı'yı öldürmeni kim söyledi? Sana soru sordum, cevap ver. Ziyanı yok. İstediğin kadar sus. Ama şunu söyleyeyim. Bu gece sabah olmaz sana. Kime uşaklık yaptığını anlatacaksın. Öğrenmeden çıkmam buradan. Vaktinde tecrübe ettin. O ismi ağzından almadan bırakmam.
Yalnız bir yanlış olmasın. O ismi sen almadın, ben verdim sana.
İyi. Bence sıkıntı yok. O zaman bu defa da ver, işimiz çabuk bitsin. Yoksa bu kapıdan sadece ikimizden biri sağ çıkacak. Şimdi söyle. Sarı'yı neden öldürdün? Emri kim verdi? Kime uşaklık yapıyorsun? Bildiğin her şeyi anlat.
Su yok mu?
Su. Çay? He? Kahve? Var mı paşamın başka arzu ettiği bir şey ha? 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 Sıcak salep getireyim mi, için ısınsın? Nasıl? Biraz da sen konuşmak ister misin? Yoksa böyle devam edelim mi? Acıyordur. Kırıldı o burun. Sabaha kadar kanardı. Kan kaybından ölmek bayağı uzun sürüyormuş bildiğim kadarıyla. Ama sana müstahak. Öyle hemen ölmen olmaz. Millete yaşattığın acıyı sen de tada tada öleceksin. Bak. Aynen öyle bak sen. Burnundan sonra çeneni de kıracağım. O boş bakan gözlerine oyacağım bu gidişle.
Abi polisler geliyor.
Nasıl? Kimse bilmiyor ki burada olduğumuzu.
Bilmiyorum abi.
Polis! Etrafınız sarıldı. Elleriniz başınızda dışarı çıkın hemen.
Sen arkadaki arabaya geç. Hepiniz buraya sığmazsınız.
Önce bir hastaneye gidebilir miyiz? Benim burnum çok kanıyor.
Geç içeri, konuşma. Geç dedim.
Hiç Hiç.
Ya Devrem, senin oğlanın bisikleti duruyor değil mi?
Duruyor Devrem.
Yarın için onu bana ödünç versen, bizim ufaklığın yaş günü.
Olur tabii.
Bisiklet alacağım diye söz verdim ama ayın sonunu gene zor denk getirdim. Gönlü kaçmasın. Biraz kullansın. Önümüzdeki ay dedesiyle falan da konuşuruz. Bir şey hallederiz, alırız ona bir şey işte.
Tamam Devrem. Ne yaptın lan sen?
Ne olmuş lan burada?
Koşun koşun. Silah sesleri duyduk. Koşun. Anons geç. Ambulans. Çabuk. 46-20'den merkeze. Bağlı bulunduğumuz karakol önünde polis aracına silahlı saldırı gerçekleşti. Olay yerine acilen ambulans istiyoruz.
Hemen bir doktor yakalayın.
Vurmuş polisleri.
Bu pasajda yanında bulduğumuz adam kim o?
Adı Seyit. Aramızda bir husumet vardı. Eskiye dayalı. Polis arkadaşlar da geldiklerini gördüler zaten. Kendisi benim de düşmanımdır. Şerefsiz. Acımadan vurmuş polisleri, sonra da kaçmış. Başınız sağ olsun.
Sağ ol. Sağ ol. Peki nerede buluruz bu adamı? Yeri yurdu neresidir?
Bilmiyorum. Ben de bugün tesadüf eseri karşılaştım. Hiç ummadığım bir anda çıktı karşıma. Tanışıklığımız eskiye dayalı dedim ama kimin nesidir bilmem. Biz niye getirildik komiserim?
Vallahi emir yukarıdan. Getirmenizi Vehbi Bey istedi. Sabaha kadar buradasınız. Gelince bizzat görüşecek sizinle.
Yahu o şerefsiz katilin hasmıyım demiş. Baskını yapan ekip de bunu tasdikliyor. Mahir'i hala niye tutuyorsunuz orasını anlamadım ben.
Komiserim bize ne emredildiyse onu yapıyoruz. Başka şıkkımız yok ki. Vehbi Bey sabaha kadar kalsın dedi. Kalacak.
Tamam tamam hadi bak sen işine.
Yasin.
Feride geldin mi?
Neler oluyor? Nerede Mahir?
İçeride seni bekliyorum, gel. Feride, öncelikle endişelenme. Mahir'i Vehbi Bey aldırmış. Hakkında herhangi bir şüphe, şikayet, suçlama yok.
Peki neymiş konu? Neden aldırmış?
Orası muamma. Mahir de bilmiyor.
Anladım.
Pardon memur bey. Ben kardeşimi soracaktım da.
Devrem, az dışarı gelsene. Hakim hanım görüşecek.
Mahir, iyisin değil mi?
Feride vaktim yok. Hem de hiç. Sarı bombacının kim olduğunu söyleyemeden öldürüldü.
Nasıl? Kim yaptı?
Seyit. Bahar'ın katili.
Seyit mi?
Sarı'yla buluştuk. Tam konuşacaktık. Bir anda ortaya çıktı. Anında vurdu. Sonra kaçmaya başladı. Peşini bırakmadım. Yakaladım. Tam konuşturacaktım ki polisler geldi. Feride bu herif öyle böyle cani değil. Biz buraya getirilirken o hayvan herif gene kaçtı. Bu defa iki de polis öldürdü.
Mahir, bir dakika. Ben hiçbir şey anlamadım. Bütün bu olanlarla, Sarı'yla bu adamın falan alakası ne ki?
Vaktiyle Turgut'un adamıydı bu it. Şimdi kimin için çalışıyor bilmiyorum. Ama belli ki katil için. Yani Seyit'e ulaşırsam katil kim öğrenirim.
Ama Mahir, bu adam çok tehlikeli, çok tehlikeli. Biliyorsun bu adam hasta.
Biliyorum Feridem, biliyorum. Biliyorum.
Mahir, her an bir felaketle burun burunasın. Ya evin taranıyor ya gözünün önünde insanlar öldürülüyor. Ben çok korkuyorum artık.
Biliyorum Feride. İnan ben de bir an önce bitsin istiyorum. Ama önce bu Seyit'e ulaşmam şart. Bana yardım et. Mutlaka eski dosyalarda bunun bir adresi vardır. Ya da ne bileyim anasının babasının bir yakınının kaydı. Bul getir bana. Ben de o herifi bulayım. Gözlerinin içine bakayım. Ailemizi kim paramparça etti? Katil kim öğreneyim.
Tamam, adresi bulacağım.
Sağ ol Feride.
Peki bu Vehbi abi meselesi nedir? Neden çağırtmış seni? Bu kadınla ilgisi var mı?
Bilmiyorum Feride, şu anda umurumda da değil. Şimdi tek bir derdim var. O da Seyit'e ulaşmak. Hadi sen de git. Çok görünme buralarda.
Tamam. Size iyi akşamlar.
Ya memur bey, madem suç yok niye bırakmıyorsunuz kardeşimi?
Sabah anca bırakılır. İstersen bekle.
Keşke seni bitirimhaneden hiç almasaydım. Şimdi sıcak yatağında yatıyor olacaktın.
Benim şikayetim yok ki abi. Benim yerim senin yanın. İyi ki aldın beni Mahir abi.
Bu senin ilk mi?
Ne ilk abi ne de son. Yani insanın Necdet gibi abisi olur da bu yaşa kadar karakola düşmez mi?
Bu gece burada sabahçıyız ha?
Olsun abi. Alışığım ben. Koymaz bana. Sen üzülme.